Ekşi Sözlük. Evet, bir başka haberimiz Ekşi Sözlük'le ilgili. Biliyorsunuz AKP iktidarının baskıcı politikaları devam ediyor. AKP iktidarı gün geçtikçe seçim atmosferi daha da ülkeyi sardıkça ve bunun üstüne AKP'yi zorlayacak pek çok konu geldikçe, gelmeye devam ettikçe baskısını arttırdık, baskı dozajını artırmaya devam ederken bunun aslında en çarpıcı, en somut örneklerinden biri Ekşi Sözlüğün kapanması olmuştu. Geçtiğimiz günlerde bu yasaklar konusunu işlediğimizde aynı zamanda bizim bir yayınımız vardı. Onu da özellikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Yasaklarla ilgili bir yayınımız sanırım 2-3 gün önceki gece yayınımızdı. Neden bu yasaklar? Yani Ekşi Sözlüğe yasak konulması tesadüfi bir durum değildi. Bunun sebebini anlatmıştık. Bu sistematik bir büyük olayın parçası efendim. Bunu da anlatmıştık. Ve bugün toplumun artık baskısından sonra, tepkisinden sonra bugün Ekşi Sözlüğe getirilen bu erişim yasağı mahkeme kararıyla kaldırıldı. Ve bunu İsmail Saymaz duyurdu ilk önce. Daha sonra da Ekşi Sözlüğün CEO'su bunu onayladı. Ve Ekşi Sözlük birkaç günlük aranın ardından yeniden sevenlerinin, kullanıcılarının, okuyucularının erişimine açıldı. Ama bu bize şunu gösteriyor ki iktidar şunu söylüyor. Yani istediğim zaman, hoşuma gitmeyen şeyler olduğu zaman yahut toplumun ani refleks verebildiği ve beraber verebileceği ve beraber örgütlü biçimde refleks verebileceği kamuoyu mecrası, kamuoyu oluşturma gücüne sahip mecraları ben istediğim zaman istediğim şekilde kapatırım, engellerim. Hatta ve hatta bunların yöneticileri hakkında çeşitli hukuki yaptırımlara da gidebilirim. Bunun mesajını Ekşi Sözlük üzerinden çok geniş kitlelere de aslında veriyor. Bu bir mesajdı. Mesajı alanlar olmuştur. Yerine getireceklerdir o alanlar. Ama bu mesajı okuyup bundan korkmadan yapması gereken işi neyse onu da cesurca yapmaya devam edecek insanlar bu memlekette hala var efendim. Evet, bir başka haberimize geçiyoruz.